Bazı kitaplar olur ya, page turner denir böyle, sayfa çevirtir sana. Kargalar ben video çekmeyeyim diye ellerinden geleni yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz ya? <gasps> Bu kediden 2 tane mi varmış? O yüzden ben İlber Ortaylı'yı okurken Selam, ben Sena. Bugün Haziran ayında okuduklarımdan bahsedeceğim. Biraz geç oldu çünkü Temmuz'un ilk haftasını bitirdik sanırım ya da bitirdik sayılır. Biraz geç oldu ve güç de oldu aynı zamanda. Ne çilelerle bu videonun başına oturduğumu bilemezsiniz. Her neyse, Haziran ayında çok fazla kitap okumadım zaten. Çok az bir kitap okudum. Çoğu da sesli kitaplardı. Çünkü finallerim falan vardı. Ve ben de kitap okumaya pek motive değildim. Çok yoğundum vesaire derken 1, 2, 3, 4, 5 kitap okumuşum. 4'ü de sesli kitap bunlardan. Hemen başlayayım. Şimdi bu 5 kitaptan ilki Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı kitabı. Okuma sırama göre anlatacağım kitapları. Bu kitaba bayıldım. Gerçekten ben hayatımda bu kadar güçlü bir kurgu ve bu kadar güçlü bir anlatımla karşılaştığımı bilmiyorum. Aslında karşılaşmış olabilirim çünkü Orhan Pamuk'un anlatımı da çok kuvvetliydi. Ama Nazan Bekiroğlu hayatımda hiç okumamıştım. Ve o kadar etkilendim ki yani okurken Allah'ım dedim, bir insan bu cümleleri nasıl yazabilir ya? Bir insanın bu cümleleri yazabiliyor olması o kadar büyüleyici ki. Sürekli yazmak hakkında düşündüm bu kitabı okurken. Acaba böyle geliyordur da böyle bizim mesaj yazdığımız gibi mi yazıyor? Yoksa bu cümleler üzerine düşünüyor, onlar üzerinde çalışıyor mu vesaire çok merak ediyorum. Yani o kadar muhteşem bir kalemi var ki Nazan Bekiroğlu'nun. Diğer kitaplarını kesinlikle okuyacağım. Bu kitapta bir de biraz da benim ilgilendiğim alanda Orta Doğu'da geçiyordu. İstanbul, Tiflis, Batum üçgeninde geçiyordu kitap. Ve bu Balkan Savaşları zamanında, Balkan dönemlerinde seferberlik çıktığı zamanda geçiyor. Kitap şöyle başlıyor. Bir hocanın, bir kişinin kendi atalarının hikayesini romanlaştırma isteği üzerine İstanbul, Tiflis ve Batum üzerinde seyahate çıkmasıyla başlıyor. Ve bu kişi, romanın içindeki yazarımız, fotoğraflara bakarak o fotoğrafların içine girebiliyor ve o fotoğraflarda yaşanan döneme şahit olabiliyor. Zaman akışına geçiyor o fotoğraflara bakarken. Birazcık burada bir fantastiklik olsa da romanın geri kalanında hiçbir olağanüstülük yok.
Bu da ayrı bir hava katıyor ki ben normalde bu tarz şeyleri sevmem ama bu bile gerçekten çok ayrı bir hava katıyor romana. Ve burada Zehra'nın hayatıyla Settarhan'ın hayatının nasıl birleştiğini okuyoruz ama öyle uzak bir yerden alıyor ki romanı. Zehra'nın bambaşka yaşadıkları var, Settarhan'ın bambaşka yaşadıkları var ve onların başlarından geçeni okuya okuya diyoruz ki gerçekten birleşecek mi yolları? Çünkü hiç birleşecek gibi görünmüyor. En sonunda yolları birleşiyor ve orada da zaten roman bitiyor. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Sesli kitap olarak dinledim ama kesinlikle elime alıp böyle okuyarak da okumak istiyorum. Evet, okuyarak da okumak istiyorum. Çünkü inanılmaz güzeldi. Yani tekrar tekrar okunabilecek kadar tatlı bir dil ve tatlı bir kurgu vardı. Bayıldım. Çok mistik geldi bana ya. İnanılmaz güzeldi. <laughs> Şimdi kendimi ne kadar kaptırdım, defteri kapamışım. Birinci kitap böyleydi. Kesinlikle okuyun. Gerçekten lütfen okuyun. Benim sanırım, yani benim en sevdiğim kitap Jane Eyre'di. Belki bu seriyi izliyorsanız söylemişimdir, biliyorsunuzdur. İnanın Jane Eyre'den çok daha güzel bir kitap. Ay bayıldım ya, bayıldım. Muhteşemdi. Sonraki kitap İlber Ortaylı'nın Gelenekten Geleceğe kitabı. Bu kitap da aslında böyle dinlenecek değil de daha çok okunacak bir kitaptı. Çünkü üstüne notlar alınması gereken bir kitaptı. Bu kitap aslında İlber Ortaylı'nın müzik alanında, sinema alanında, tiyatro alanında, resim alanında, tarih alanında vesaire birçok alanda bize önerilerinden oluşuyordu aslında. İlber Ortaylı'ya demişler ki gençler için bir oturun, bir şey yazın bize. Gençler için, gençlere öneriler olsun içinde. O da böyle tiyatro eserlerini yorumlamış, müzikleri yorumlamış, tarihçilerden bahsetmiş bize. Gayet böyle işe yarar bir eserdi. Ama İlber Ortaylı okumak bana hep zor gelmiştir. Çünkü İlber Ortaylı bilmiyorum, siz okurken de öyle oluyor mu ya da ben kompleksli miyim <laughs> bilmiyorum ama İlber Ortaylı çok fazla şey bilen bir insan ve hayatı da yolunda gitmiş açıkçası bir insan. Şanslı doğmuş bir insan. Ama tabii ki şanslı doğmanın üstüne kendine çok çok fazla şey katmış ve böyle bir dev olmuş. Ama İlber Ortaylı'nın o kadar dikte edici bir dili var ki. O yüzden ben İlber Ortaylı'yı okurken hep motivasyonum düşüyor ve o kadar dikte edici ki dili. Yani böyle söylediklerini kabul edesim gelmiyor ya da böyle devam edemiyorum anlattıklarını dinlemeye, okumaya. Bu açıdan beni çok irite ediyor. Ayrıca umarım linç yemem çünkü çok büyük seven bir kesim var. Aslında ben de seviyorum. Ama böyle insanın moralini çok bozuyor İlber Ortaylı ya. Mesela ben bunu da şeyde de bahsetmiştim. Instagram'da da Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını önerirken bahsetmiştim.
Gerçekten moral bozucu bir dili var ve moralini bozuyor insanın açıkçası. Çünkü çok şu şöyledir, bu böyledir, şunu yapmazsan geç kalmışsındır, bunu yapmazsan artık yapamazsın falan gibi konuşuyor. Ki ben böyle şeylere de hiç inanmam. Yani hiçbir şey için geç kalmaya, şu şöyledir, bu böyledir gibi kesin yargılara asla inanmam. Özellikle de sosyal bilimlerde. Ama kendisinin böyle bir dili var ve bu kadar büyük bir insan olduğu için de bu söyledikleri insanı çok üzüyor, çok umutsuzluğa sürüklüyor ve eğer İlber Ortaylı'yı okuyan kişi çok azimli bir insan değilse her şeyi bırakıp ya üf, benden hiçbir şey olmaz deyip her şeyi bırakıp gidebilir. <gasps> Bu kediden 2 tane mi varmış? <chuckles> Oha! Neyse. İşte böyle ve ben işte bunu Instagram'da sizinle paylaştığımda bana birçok kişi "Aa, ben de böyle düşünüyorum. Benim de çok moralim bozulmuştu. Ben de böyle dikte edici bir dil olduğunu düşünüyorum vesaire diye şeyler söylemişti. O yüzden burada da paylaşmak istedim. Yani böyle bir düşüncem var ama kitabı yine okur muydum mesela? Moralimin bozulacağını bile bile biliyordum aslında. Ama yine okurdum. Yani yine okurum hatta. Bu da yine dinledikten sonra kitaplığıma katmayı düşündüğüm kitaplardan birisi. Çünkü çok değerli bir kitap. Sonraki kitap ve aslında yazılı olarak okuduğum bu ayki tek kitap, Sezai Karakoç'un Gün Saati kitabı. Bu kitap bize İmam Hatip'teyken böyle birileri bir söyleşi yapmaya gelmişlerdi. Kim gelmiş hatırlamıyorum. Bir dernek gelmişti ve bize bu kitabı hediye etmişlerdi. Ben de o zaman başlarını okuyup, galiba üniversite sınavına hazırlanıyordum. O zaman başlarını okuyup bırakmıştım. Çünkü hem onu okumaya hazır olmadığımı düşünmüştüm, hem de çok vaktim yoktu. Daha böyle romanvari şeyler okuyordum. O yüzden bırakmıştım ama şimdi tekrar başladım. Bu kitap böyle Sezai Karakoç'un küçük küçük yazılarından oluşuyor. İşte her konu hakkındaki düşüncelerinden bahsediyor. Mesela medeniyetin dirilişi, gelişme, ileriyi görmek için, korkudan öte, öz denetim vesaire gibi başlıklarla yazılar yazmış. Okumaz ya böyle çok akıcı değildi. Çok hani, hadi okuyayım, devam edeyim falan böyle bazı kitaplar olur ya. Page turner denir böyle. Sayfa çevirtir sana. Sana sayfayı çevirtir kitaplar. Bu öyle değildi yani. Bıraktığında çok güzel bırakılıyor ve mesela bir hafta eline almak gelmiyor kitabı. Öyle bir kitap ama yazılar çok değerli. Okunabilir. Bir sonraki kitapsa Shakespeare'in Macbeth'i. Bunu da biraz galiba tiyatro olarak dinledim ben Storytel'de. Çok güzeldi, keyifliydi aslında İlber Ortaylı'nın Macbeth hakkında söylediklerini dinleyeceğim. Bunu da dinlemek istedim.
Böyle zaten bunun hakkında bir şey söylememe gerek yok bence çünkü çok büyük bir klasik. Ondan sonrasında ise sonuncu kitabım olan Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabı. Bu kitap hakkında konuşabilirim. Tezer Özlü açıkçası bana biraz karamsar geldi. Ben Tezer Özlü'yü neden dinledim? Instagram'da takip ettiğim bir hesap vardı ve Tezer Özlü'ye bayılıyor. O yüzden ben de onun önerisine güvenerek okudum aslında. Ama o kadar çok etkilenemedim ben. Hatta bana çok çok boğucu geldi Tezer Özlü'nün dili, kitabı çok boğucu geldi. Belki diğer kitapları böyle değildir bilmiyorum ama bu kitapta biraz şey vardı. Böyle gerçekten çocukluğun soğuk geceleri, böyle mutsuz evleri anlatır gibi şeydi. Yani o his vardır ya, mutsuz evlerin hissi. Gerçekten kitap tamamen o hissi veriyordu insana ve çok soğuktu. Ya bilmiyorum, okuması benim için zordu açıkçası. Kitabı anlatayım. Bir kız var ve çocukluğundan itibaren İstanbul'da yaşayan bir Hristiyan kendisi. Babası emekli albay, işte annesi öğretmen ama ev çok soğuk bir ev. Kiliseye gidiyor, kilisede çok katı bir eğitim alıyorlar vesaire. Böyle büyüyor çocuk. Cinsellikten de bahsediliyor. Bu genç kızların, çocukların cinselliği bulmasından biraz bahsediliyor. Karakter evleniyor ama sevmediği bir insanla evleniyor. Ama bunlar o kadar boğuk anlatılmış ki yani neyin ne zaman yaşandığını bilmiyorsunuz. Ondan sonra bir şeyler gerçekleşiyor ve hani yine ne gerçekleşti, ne oldu da bu kişi akıl hastanesine yatırıldı anlamıyorsunuz ama akıl hastanesine yatırılıyor. Akıl hastanesindeki düşünceleri, onlar gerçekten çok gerçekçiydi. Akıl hastanelerindeki düşünceleri ve yaptıkları hareketleri ve aslında bilincinin yerinde olması, deli olmadığını düşünerek o hareketleri yapması ama o hareketleri yaptıktan sonra da işte tam bir deli de böyle davranırdı cümlesi vesaire, bunlar çok gerçekçiydi. Ama yine de açıkçası okuyun demem, öyle söyleyeyim. O kadar da iyi bir kitap değildi bence. Bana çok boğucu geldi. Bu kadardı. Haziran ayında okuduklarım bu kadardı. Temmuz ayında daha iyi okumalar yapmayı planlıyorum. Her ne kadar ilk haftada henüz bir kitabı bile bitirememiş olsam da daha iyi okumalar yapmayı planlıyorum Temmuz ayında. Şu anda da yağmur yağıyor. Çok garip. Başlıyor, duruyor. Ah, şimdi yine durdu. Birazdan yine başlayacak. Çok garip, anlamadım. <laughs> Ya böyle işte. Bugün niye konuşamadım ben de bilmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.